Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı hobiler, hayırlı günler dilerim. Arkadaşlar bugün size transgenetikte Danio zebralardan bahsedeceğim. Nasıl eşleştiririz, ne gibi işlemleri var, ne yapmamız gerekiyor? Onu bir ilk önce konuşalım. Şimdi arkadaşlar Danio zebralarda dişileri şöyle ayrı tutmanız gerekiyor erkeklerle. Ayrı tutmadığınızda da yumurtlarlar ama işte verimi az olur, güçsüz olur. Şimdi buradaki maksat ne arkadaşlar, onu söyleyeyim. Sizin kontrolünüzün dışında balıklar bir kere yumurta yapmazlar. Sizin kontrolünüz dahilinde yumurta yaparlar. Dişilerin işte atıyorum protein bazlı beslerseniz atıyorum diskus, seranın diskus yemi, tetradiskus olabilir. Böyle besinlerle beslemeniz gerekiyor. Ve canlı yemle beslemeniz gerekiyor. Bunlar aslında kana biraz daha meyilli. Ben duyduğum kadarıyla ciğerle de besleyebilirsiniz bunları. İşte ama bunu ciğeri de suyunu çıkartacaksınız. Kanla besleniyor bunlar. Öyle söyleyeyim size. Yani bu şekilde erkek dişi ayırmanız gerekiyor öncelikle. Bakın bazı balıklar formları kötü, karınları çekik. Şimdi ben burada bakıyorum. Burada erkek sayısı çok az. Ben ilerleyen zamanlarda buraya erkek ekleyeceğim. Burada erkek diye attım. İki tane daha dişi var. Hani karın yapmaya başlamışlar. Oradan anlıyorum. Hatta 3 tane bile olabilir. Şimdi kesin dişi olduğunu bildiğim balıkları koydum böyle. Dediğim gibi üremeye yakın yeni erkekler de getireceğim. Yeni erkekler her zaman daha tetik, daha dinç olacaklardır. Çünkü genç erkekleri koyduğunuz zaman kıpırtısı daha güzel oluyor. Danio zebralarda üreme nasıl yapılıyor? Ben onu söyleyeyim ilk başta. Dişi erkek ayırdık, karınları doldu. Artık baktık güzel formlara oluşturdular. Ondan sonra bir de özellikle şöyle erkeklerle dişiler birbirini görsün. Aynı beta mantığı. Burada mesela <clears throat> eşleşmeye hazır olan erkekler falan hareketli olacaktır. Dişlerimizde karını doldurduğunda bir araya geldiklerinde erkekler dişi görmediği için arkadaşlar eşleşme meyli oluşturacaktır. Bunları böyle yaptık. İster bir saklama kabının dibini kesin, sinek teli koyun ya da isterseniz direkt sineklik telini akvaryumun içine koyun. Ama ilk önce arkadaşlar bunu nasıl yapın? Mesela burada mesela yapmayın bunu. Temiz, yeni eklediğiniz dinlenmiş bir suya alın balıklarınızı. Aynı sıcaklık derecelerinin olmasına dikkat edin. Balıklarınıza zarar vermeyin. Burada yumurtalar döküldükten sonra dişi erkek ne varsa koydunuz oradan alacaksınız arkadaşlar. Metilen mavisi damlatabilirsiniz. Damlatmasanız az sayıda çıkacaktır, öyle söyleyeyim. Metilen damlatırsanız Suyunuzu adaptasyonla alakalı çok yavaş yavaş su alıp çok yavaş yavaş su eklemeniz gerekiyor. Çünkü hassas hayvanlar. Protein ağırlıklı beslemeniz gerekiyor. İlk başlarda işte atıyorum yumurta sarısı verebilirsiniz artemia yiyene kadar. Bunu da suyu bozmayacak şekilde yapın arkadaşlar. Yani bir süzgeç yöntemiyle yapın bunu derim. Yani bir tülle. Çok az verin arkadaşlar. Çünkü yumurta sarısı dipte kalacaktır. Balıklar yemeyecektir. Ya da bu mikro yemler var. Mesela artemia zenginleştirici falan var. O da karides unu gibi bir şey. Karides unu herhalde. Tam bilmiyorum. O da çok küçük zerrecikli ama dediğim gibi suya salınım yapıyor. Balıklar yemediğinizde suyu bozacaktır. Az az atın arkadaşlar. Balıklarınızın baktınız artemia yiyor. Ondan sonra artemia verin. Ben buradaki kendi deneyimim akvaryum büyük olduğu zaman balıkların yaşama olasılığı daha yüksek oluyor. Onu da söyleyeyim. Bu mantıktan yola çıkarak arkadaşlar transgenetiklerin de şöyle göstereyim. Şimdi transgenetiklerde arkadaşlar Danio'larda da geçerli. Dediğim gibi aynı mantık. Dişi erkek ayırıyoruz. Dişiler bakın şöyle karnını dolduruyor. Bunlar yemek yediğinde mesela karnı şişiyor. Sanmayın ki yumurta topladı. Toplamamıştır arkadaşlar. Bunu en güzel yemlemeden önce sabah bakacaksınız. Formları, karınları olduysa bir de proteinle besleyeceksiniz ki bu yumurtalar sağlıklı olsun arkadaşlar. Bazı balıklar çıkar ölür sonradan. Bu tamamen dişinin yumurtaları kendi içerisinde güçsüz oluşturmasıyla alakalı arkadaşlar. Yani yumurta oldu niye çıkmadı diyorlar ya bazen. Balığınızı güzel protein ağırlıklı besleyeceksiniz. Balık güzel yumurta yapacak. Erkek güzel kalitede sperm yapacak ki yumurtaları çıkıp büyüsün. Şimdi burada tabii ki dişileri görüyorsunuz. Karınları oluyor. Erkekler böyle incecik olur arkadaşlar. Tamam mı? Karın olmaz balıklarda. İnce uzun olurlar. Bir de mürtüm yani elinizden geldiğince bu balıkların atıyorum pembe ise pembe, morsa mor, yeşilse yeşil eşleştirmeye çalışın ki balıklarınızın altından şeffaf renkli balıklar çıkmasın. Danio zebralarda da aynı şekilde. Danio zebralar renkli çıkar ama <clears throat> istediğiniz rengi almak için istediğiniz renkleri vurmanız gerekir. Onu da söyleyeyim. Karışık eşleştirdiğinizde istemediğiniz renkler çıkar. Şeffaf, mesela transgenetikler çok şeffaf çıkıyor arkadaşlar. Onun bilgisinde olun. Videoda dediğim gibi bunları da aynı şekilde ya bir saklama kabı, derin bir saklama kabının altına sineklik ya da direktmen sinekliklerini koyun. Ben bunları şöyle söyleyeyim. 3 deneme yaptım arkadaşlar. Üçünde de yumurta çıktı. Birinci denememde daha artemia yiyemeden öldü. Bir tanesi yaşadı. Sonrasında o da ne oldu? Kayboldu gitti. Meleklerin yanına atmıştım. Ondan sonra arkadaşlar Sonra ne oldu? İkinci denememi yaptım. Ama o zamanlarda evdeydik. Biraz amatördük arkadaşlar. Yani yavruları çıkartıyorduk, büyütemiyorduk. Sonra oradaki denemede de balıkların bir kısmını başka bir kaba aldım. Bir kısmı ana akvaryumda kaldı. Balıklar yani bir günde gene öldüler arkadaşlar. Hani bir yüzmeye başladılar. Hayalet gibi ölmeye başladılar. Sonra ben son denememi bu morlarla yaptım. Bunlar bayağı bir doldurmuştu karnını. Yani bir 500'ün binin üzerinde yavru çıktı. Şimdi ben üstlerine titredim ama tam taşınma evresine geldi bu. Dükkana tam taşınacağımız zaman böyle bir şey yaptık. Yapmasaydık, burada yapsaydık daha başarılı olabilirdik ama burada da çok geç olacaktı. Balıkları nihayetiyle aldım. 2-3 gün yaşadılar arkadaşlar. Hani renkleri belirdi, artmaya yemeye başladılar. Sonra arkadaşlar ben tamam yaptım bu iş, hani kurtuluyor dedim. Ama akvaryumlar çok küçüktü arkadaşlar. Yani bir kova su gibi düşünün. Sonra ben bunları artmaya veriyordum. Yiyorlar. Ertesi gün bir 3-5 ölü gördüm. Sonra artmaya verdim gene. Hepsi canlandı. Artmaya yediler. Akşam gene oldu. Sabah bir kalktım, bir tane yok. Isıtıcı aynı, her şey aynı. Verdim, yemledim. Dediğim gibi her bir günde tamamı ölmüş arkadaşlar. 500'e yakın. Şimdi <clears throat> aslında ben ne tecrübe ettim orada? Melekleri de orada tecrübe ettim açıkçası. Bu balıkların artmaya yedikten sonra, tamam mı, güçlü geliyor ve balıkları içerisinde şişiyor. Balıklar hareket etmediği için ölüyor bana kalırsa. Ya da açlıktan ölüyor. İkisinden biri. Ya açlıktan ölüyor ya da dediğim gibi balıklar dediğim gibi çok artmaya basıp ışık yaksaydım ben eminim ki balıklar yaşayacaktı. Ama dediğim gibi balıkları ertesi gün ölü buldum. Sonra ben bu işlemi meleklerde yaptım arkadaşlar. Bir tane ölü olmadı. Bütün yavrular böyle gene dökülen dökülüyordu. Ya ben o zamanlar başladım ışık çekmeye işte akşamları. Yani şöyle göstereyim şuradan. Bakın arı gibi orası. Şurada da yeni yavrularım var, bakın şöyle her yerde. Yani bu ışık yanık duruyor. Sabahları zaten bura aydınlık olduğu için kapatıyorum. Akşamları açıyorum led ışığını. Şöyle bir anahtar böyle derme çarpma bir iş yaptım. Çok yoğunum bu arada. Şöyle samplar falan var. Su değişimleri var. Yani inanılmaz derecede tek başımayım. Yetiştirmeye çalışıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar <clears throat> şimdiki artık ya yeni balıklar getireceğim buraya. Dişi erkek. Buradaki balıklar da var ama yani açıkçası 3-4 ağız yavru aldım. Şimdi de sağlıkları çok böyle çok kötü de değil ama ne bileyim biraz dediğim gibi forma girmeleri gerekiyor. Bu işte karınları tamamen böyle dolması gerekiyor. Bu formu yakaladığımda inşallah Balıklarımızı eşleştireceğiz arkadaşlar. Yani bir araya getirdiğimizde bu sefer ben ışık sistemini bunu çekeceğim ve başarılarını inşallah hep birlikte yayınlayacağız. Üretmek isteyen arkadaşlara söyleyeyim, bunları yavrularını büyük yerlerde alsınlar. İlk doğduklarında dediğim gibi artmaya 2-3 gün sonra bunlar yumurtadan bu arada bir gün sonra çıkıyor arkadaşlar. İçerisindeki karnını 2 gün boyunca kullanıyor. 3. gün yemleyebilirsiniz. Balıklarınız zaten göreceksiniz, zıplama hareketi yapıyor, suyun üstüne göre çıkmaya başlıyor. Ne zaman ki ufak bir doğrulmaya başlıyor, o zaman atın derim ben. Ya ben dediğim gibi devamını getiremedim bunun. Ama çok da zor değil. Yeter ki azmedin, olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bunlarda da bir ikinci detay daha var. Yavrular kanla beslendiği zaman Tufex, ben bunu da öğrendim. Bu herkes söylemez. Tufex'i bildiğiniz eziyorsunuz arkadaşlar. Akletinizden ya da işte atıyorum Artemia süzgecinden bunu püresinin içerisindeki suyu çıkartarak o kanı veriyorsunuz bunlara ve çok hızlı büyüyorlar. Yavrular özellikle. Bir de şöyle bir şey daha duydum ama yapmadım. Pekmez, dut pekmezi, üzüm pekmezi bir damla damlattığınızda yavrulara, ya bunu da deneyeceğim. Yavrulara işte atıyorum bir kısmını biraz büyüdükten sonra ayırırım. Öyle denerim. Riske etmek istemiyorum. Yavrulara şöyle diyeyim arkadaşlar. <clears throat> Çabuk büyümesini sağlıyormuş. Ama ciğer olayına işte dana ciğeriyle ezip bunu duydum. O kan Tufex olarak aldığımız o şeylerde bunun temel ihtiyacı kanmış arkadaşlar. Bu kanla, bu tetra grubu protein ağırlıklı balıklar. Kanla beslediğiniz zaman atıyorum yavruları çok hızlı büyüyorlarmış, boylanmaları. Bir de geniş alan arkadaş. Bunda geniş alan olacak, melek gibi. Şimdi bir deneme yaptım arkadaşlar. Transgenetikle ilgiliydi ama şöyle bir ufaktan bir melek ayrıntısına gireceğim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz benim burada dediğim gibi bir sürü yavru aldığım melekler var. Bakın şu camın arkasındaki öbek, bu camın önündeki öbekler. Yani yumurtalardan kuyruk sallayan balıklar Allah'ın izniyle ölmüyor. Şimdi arkadaşlar bununla bu yavrularla arkadaşlar bu yavrular arasında <clears throat> bir gün var. Bunlar serbest yüzüşe geçeli 2 gün oldu. Bunlar geçmedi. Tamam mı? Ben hep diyorum, bunu da ben Hobi Melek kanalından duymuştum. Bunu dedim ben kendim tecrübe edeyim, deneyeyim arkadaşım. Hani kendim her zaman ne diyorlarsa ben Kulak verir merkezin dediğine, bilgi bilgidir. Şimdi ne denedim ben onu söyleyeyim size arkadaşlar. Bunun suyunu bir karış mesafeye indirdim. Serbest yüzsünler diye kuyruklar sallamaya başladı. Artık balıkların büyüklüğüne göre dedim tamam dedim. Buradan indirdim suyu. Balıklar serbest yüzüşe geçti. Bunlar da arkadaşlar az sayıda diye, tamam mı, suyu çekmedim. Hem denemek istedim arkadaşlar. Bakın şurada bir öbek balık duruyor. İnanın ki ben öleceğim diyorlar. Hani çünkü suyu çekmedim. Karınlarını dolduramadılar. Yüzmeye geçemediler. Yüzmeye geçemedikleri için de ben bunlara yem atmadım. Çünkü yüzmeye geçemedi bu arkadaşlar. Yüzmeye geçememiş balığa yem atılmaz. Benim mantığımda. Balıklar tabii ki zayıf kaldı. Karınlarındaki besinler gitti ama kendileri serbest yüzemedikleri için ölmeyi bekliyorlar kendi başlarına. Öyle diyeyim size. Şimdi burada beni sevindiren bir olay daha var. Burada da arkadaşlar tricolor nihayetinde balıklarım vardı. Onlardan çok fazla mantarlaşan oldu ama bir yüzün üzerinde de kuyruk sallama pozisyonunda balık var. Yani 100 tane çok rahat var. Bu bana yeterli şimdilik bu balıklardan arkadaşlar. Bunları da dediğim gibi biraz daha büyümesine yakın su seviyelerini çekeceğim. Arkadaşlar şuraya kadar. Bunlardan da başlayacağız Allah'ın izniyle. Benim tricolor'larda da <clears throat> arkadaşlar şöyle göstereyim. Yani renklerini, formlarını çok beğeniyorum. Bir de tül kanı da var bunlarda. Tülden gelen de var. İnşallah tül yavrular da çıkar ya da kendileri gibi de formları böyle çıksın, gene güzel olacaktır. <clears throat> Akvaryumlar pis arkadaşlar. Diplerini çekemedim. Aslında çekmek gerekiyor. Dediğim gibi arkadaşlar bunlarla ilgili inşallah o işi başaracağız. Konumuza gelirsek dediğim gibi benim transgenetik ve Danio zebralar ayrı bir vaziyette şu an dinlenmeyi bekliyorlar. Bunların da üremesiyle alakalı yumurta döktüklerinde video çekeceğim arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Gerçekten çok yoğun olduğum için bir düzene giremiyorum. Tek başımayım. Ne ne yapacağımı artık karıştırmaya başladım. Yoruluyorum. Ama inşallah güzel olacak. Bir an önce ortalığı toparlayıp üretim ağırlıklı girişmek gerekiyor. Şimdi şöyle kısa bir şey daha göstereceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz bronz çöpçülerden ben çok yüksek sayıda yumurta aldıydım. Bu yumurtaların tamamı diyelim arkadaşlar, 3-5 tane yavru var ama tamamı mantar oldu. Sebebini söyleyeceğim şimdi size arkadaşlar. Niye mantar oldu? Tahminim. Buradaki suların tamamı vardı arkadaşlar. Diplerinde tortu pislik de vardı. Ben bunu direktmen atlata atlata biraz kova dibini çekerek yaptım. Tabii suda bir sürü bakteri, sıfır su olmadığı için arkadaşlar bir sürü Mantar yapacak işte mikroorganizmalar vardı ve metilen mavisi hiç damlatmamıştım. Balıklar mantar oldu. Ondan sonra ne oldu? Ben bunları burada kendi yerinde bıraktım. Hevesim biraz kaçtı açıkçası. Ama buradaki dişlerimiz hala dolu olduğu için bu sabah yumurta gördüm. Aynı şekilde yelken, albino yelkenlerden de gördüm. Ne yaptım ben de? Bu sefer hepsini tek tek topladım. Ne kadar varsa işte burası albinoların arkadaşlar yumurtaları. Buraya camlara tek tek yapıştırdım ve yarısı akvaryum içine düştü, almadım onları da. Balıklar bizde nasılsa. Bir de bunlar yapınca büyük bir ihtimal yan yana oldukları için diğer erkekler de tetiklendi. Bronz çöpçülerinde yumurtalarını aldım. İkisine de metilen mavisi damlattım. Çünkü çok mantar oldu. Ben bu işten bir şey anlamadım. Pis olduğundan dolayı kaynaklıdır. Bu da kısa bir video olsun dedim. Diğer şekilde <clears throat> iyi. Her şey yolunda. Şu akvaryumda da standby'lar vardı arkadaşlar. Yumurtaları çıktı bu arkadaşlar. Çıktıktan sonra şu akvaryumu yaptırdığım arkadaş şu silikonları köşelere yapmamışlar. Şuradaki kayıdın içine girdi balıklar. Buradan aynı şekilde albinoların da yavrusu vardı burada. Buraya girdiler arkadaşlar. Buradan çıkamadılar. Ben bunu buradan kazıdım silikonu bir şekilde. Balıklar o köşe dipten çıkmıştı. Buradan çıkartmaya çalıştım. Yavruları aldım. Büyük akvaryuma koydum. Çoğu öldü. Birazı kaldı. O da akvaryumun içinde öldü mü kaldı mı onu da bilmiyorum. Şimdi burada standby'ların yumurtaları daha vardı. Onlardan çıkanlar var arkadaşlar. Bakın şurada göreceksiniz. Akvaryumda gözüküyor. O da aynen orada duruyor. Bunları artemia falan attım. Bir karınları da var zaten. Birkaç gün daha dursun. Burada bırakacağım ne yazık ki. Artık deliklerin arasına girerse şansımıza. Bundan sonrakileri dediğim gibi bunların buradan alacağım arkadaşlar şuraları. Güzel silikonlayacağım. Her yeri kapattığımı bu şimdi bu balıklar falan var içinde. Çıksınlar. Buradaki bütün suyu alıp temizleyip kurulayıp aynı şekilde burada da balıklarım var. Buradaki balıklarım kaçma şeyleri bilmiyorum ne kadar var ama burada çok sayıda var. Onlar biraz büyümesini bekleyeceğim. Bunları silikon çekip sağlamlaştıracağım. Yani şu akvaryumlarda hiçbir sıkıntı olmuyor. Balıklar büyüyor. Burada dediğim gibi akvaryumun azizliğine uğradım ilk denememde. Şimdilik böyle gidiyor. Bakalım hayırlısı. Ben de hala burada sump mamp yapmaya çalışıyorum. Taş maş koyuyorum. Bir an önce bitirmem lazım. Burada boruları kesip deliyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Neyse konumuzdan çok çıktık saptık. Herkese hayırlı günler, hayırlı hobiler dilerim arkadaşlar.